Merhaba arkadaşlar, Akın Minecraft'tan ben Akın. Bugün sizlerle Hunger Games videosu ile birlikte olacağız. Bir müzik patlatayım ben şuradan. Aç müziğimizi. Bu sefer müzik sıramızda CZ Holocaust adlı müziğimiz var. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bana yorumlardan veya Google Artı'dan, Skype'tan falan, Face'ten falan atmayın. Akın oynuyor'dan neden ayrıldın diyor. Ben telefona format atmıştım. Gerekmişti. Yani bayağı megabyte gigabyte kalmamıştı artık. Tam 250 megabyte kalmıştı. Onunla video çekemiyordum artık. Akın oynuyor. Format attığım için telefona Akın oynuyor hesabım da gitti. Hesabımı giriyorum ama açılmıyor. Ben de yeni bir YouTube kanalı kurayım dedim. Ne olacak ki dedim. Kurdum. Akın Minecraft'ta adı. Şu an öbür Akın oynuyor'a like atan, yorum atan, abone olan arkadaşlarımız bu yeni kanalımı da like atıp abone olup yorum atabilir. Zorlamıyorum ama bu sefer daha yeni ekipmanlarım var. Hard disk'im var. Daha çok gigabyte megabyte'ım var artık. <coughs> Telefonumda şu an 12 uygulamam var. 13 olabilir. En son saydığımda 12 idi. Şu an tam megabyte'ım 850 mi? 2 852 miydi? 3 853 müydü? Ne miydi? Megabyte'ım var. O yüzden güzel bir megabyte, yani güzel bir rakam. O yüzden istediğim oyunları yükledim. İstediğim megabyte'ı yükledim. Şu an iOS'taki bir oyunum bile var. Yeni bir tema yükledim. Çok güzel. Tuzak vardı orada, ağzına düşürdük arkadaşlar. Şurada üstümüzü giyinelim 2 dakikada. Şunu giy. Vuracak bir şey yok. Adamı pantolon alanına vuracağız arkadaşlar. Pastayla vuralım. Her tarafı pasta olsun. Şuradan gidelim. Burada chest olur abi. Adam burayı boş boşuna yapmış olamaz yani. Dikkatli bakarsak belki chest bulabiliriz. Yoksa adam burayı boku bokuna yaptı. Hadi bakalım ne olacak. Hadi hadi hadi. Aha adam. Abi oraya gitme. Adam beni keser. Adam zaten görünüşe göre VIP. Yani VIP de VIP değil. Normalde VIP. VIP. Bak VIP. Ben ne dedim?
Ben size VIP dedim arkadaşlar. Adamın taş baltası, taş balta diyorum artık. Stone Sword'u var. Kaç. Adamın taş kılıcının olduğunu bilmiyordum. Bilsem adama ne dalardım. Şimdi dayak yiyeceğiz adama. Hah, kaç. Aa, neydi lan? Canım da heyecanlandı. Kaçalım. Söylediğim gibi arkadaşlar ya bu kanalımda en çok Minecraft kitlesi olur diye düşünüyorum. En çok Minecraft ile ilgili <clears throat> videolar atacağım mesela. Bir sürü Minecraft videoları olur. Adam saldırıyor işte ya. Kaç. Arkadaki adama yedirmeden kaç kendini diyorum ve kaçıyorum. Adam geliyor mu? Geliyor. Kaç kaç. Burada da adam var. Burada da adam var. Diamond balta. Diamond axe. Adam bizi alır ve şarkımız bitti sanırım. Evet. Etrafta geliyorlar mı? Evet, gelmiyorlar. Şarkıyı açayım 2 dakikada. Allah Allah, şarkı durdu. Şunu giyeyim. Taş kılıç. Bunu böyle koy. Adamı bir kere vurduk sanırım. Vur. Kaç. Adam hack zannetti bizi. Yanlış düşünüyorsun arkadaşım. Hack değilim. Koş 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 koş. Abi alamadım taş kılıcımı. Adam zannedirsem hack. Adam 3 metre öteden bana kılıç sallıyor. Kılıcına kafa atıyorum lan resmen adamı. Adam umarım beni takip etmiyordur. Çünkü daha demin noobladım, orada chest var. Adam takip etmiyor, tamam. Oradaki chest'i al. Al dediysem aç yani. Açsana. Allah Allah. Ha. Tamam, diamond. Tabii. Epic chest. Diamond olacak yani. Olmazsa olmazımız. Diamond. Şunu tak, şunu tak. Şunu böyle kek koyalım, tamam. Envanterimizi de düzenledik. Düzenlediğimize göre şuradan bir chest yok mu? Yok. Yok arkadaşlar. <coughs> Benim boğazıma bugün ne oldu lan? İkide bir <coughs> öksürüyorum.
Oo, profluk hareketler yapıyorum lan. Proluk. Prof dedim yine ya. Yanlışlıkla. Abi şimdi hava mı? Daha iyi düştü. Ben düştüm ama bilerek düştüm. Ahanacım full damage yedi adam. Ben değilim. Benden vaya yedi. Ben ona vurdum iki kere. Birkaç kere. Abi diamond. Diamond, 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 diamond. Diamond'dan baltası var. Adam bize koyar mı koyar. Kaçar. 2, 4 4,5 kalbimiz var. Fall damage bir sürü yedim. Adam ona vuramadı. Zaten adam 4 kere 5 kere fall damage yemişti. <coughs> Ben de 2 kere vurdum. Katniss yaptım. Adam öldü. Katniss'ımla. Sonra geldi Diamond baltalı adam. Ne güzel. Canımız da az. Adam beni öldürür mü öldürür. Geliyorsa. Gelmiyor. Çabuk. Kek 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 kek. Regenlensin canım biraz. Üstünü giyeyim üstünü. Oyundan atma lütfen, oyundan atma. Attı arkadaşlar. Şahitsiniz bu aralar çok atıyor. Nedense. Onu da ha. Ne oldu lan uygulamalarıma? Ah tamam, düzeldi. Güzel. Düzeldi lan. Neyse arkadaşlar, benden de bu kadardı. Akın Minecraft'ta yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı